Bak biraz bu taraftan alttan elleyip de yattığı zaman kır.
Kadar şekil budamasını yapıyoruz. Daha sonra verim budamasına geçiyoruz. Bu aralama işleminde dalları aralayıp e, üst kısımda da bitki strese girmemesi için eşit bir şekilde kesmeye çalışıyoruz dalların. İlk beş yılda şekil budamasını alttan yapıyoruz. Daha sonra verim budamasını düzgün bir şekilde yaptığımızda, şekili oturtturduğumuzda verim budamasını hafif budamalarla geçiştiriyoruz.
Evet. Evet.
Sert budama olmuyor. Burada da anaç kalem sürgün verip ağacı büyümeye yönelttiği için aldık.
Meyve olmadığını nereden gördün? Tahmin mi yoksa olmaz.
Tahmini bildiğimiz için olmadığı için. Aynen.
Ha, oradan olmaz yani.
Evet.
Sağlam aldım, tepeden olacağım.
Evet. Aynen.
Meyveyi kesmesen olmuyor. Bunlar yeniye komple kesiliyor.
Dersleri basmıyorsan, basarsan zorlanırsın.
Bir de buradan şey yapalım mı? Buraya doğru.
E, ama en güzel tarafı da bu gönüllü kursiyerlerimizle birlikte sahipli veya sahipsiz bütün alandaki ağaçlarımızı e, budayıp aşılamak istiyoruz. Ki önümüzdeki yıllar e, çok tehlikeli bir sürece gelecek. Dünya olarak bir e, gıda kıtlığına girilmesi söz konusu. Bunu bilimsel olarak birçok yerlerden görüyoruz, okuyoruz. Onun için bence diyorum ki halk olarak sosyal sorumluluk alarak e, buna bir parmak basmamız lazım. Bizim de buna e, bir katkımız olması lazım. Dağlarda birçok biliyorsunuz yabani e, ahlat ağaçlarımız var, meşeler var, palamutlar var. Bunları yani yenilebilir. Biz yemesek, insanlar yemese bile kurt kuş yer, e, ne bileyim daha böyle sosyal bir duyarlılık e, olarak düşündük biz bu konuyu. Eskiden o, oduna giden, köylü oduna gidenler diğer çamlar biz görmesin diye. Tarlasını, baltasını.
Gördüğünüz dağlara, taşlara kendim e, torbamı katıyorum şeyime, aşı kalemlerimi. E, ay, e, gidip ormanlara aşılırım. Tek başıma aşılıyorum. Neden aşılıyorum? E, aşıladığım ağaçlarda görüyorum ki e, kuşların yiyecek içecek kalmadı. Tarla boşaldı, suyumuz kıtlıklaştı. O dudu ağacından kuş yavru zamanında gelip ağzında tudu alıyor. Direkt yavrusunu gidiyor. Ben onu seyrettiğim zaman benim mutlu oluyor. Yeter, yeter öyle oluyorum yani. Başka aşı e, Cennet hocamla tanıştık. E, aşı programlarına e, aromatik bitkiler, e, değişik şeyler de öğrendik. Bilmediğimiz şeyler de varmış ama yine devam ediyoruz arkadaşlarla. Ayrıca kahvede ben ne yapacağım? Emekli olan arkadaşlarım söylüyorum özellikle. E, gelin e, halk eğitim arkadaşları aşı programları var. Bu da mı bu da programı gelin katılın. E, çok zevkli oluyor. Çay içiyoruz, muhabbet ediyoruz, aşı yapmasını öğreniyoruz. Ağaçların budamasını öğreniyoruz ve güzel günümüzü geçiyor. Gelin bir gün olsun gelin katılın.
Bu özel mi?
Artıya koy yerle. Bir şey de oraya tamam.
Cemal Bey yanıma gel. Gel.
Ben müdürüm.
Hazır edelim, iyi olur ya.
Bir tabak be. Gidiyor kameramanım.
Kaşıkları olmayan alsın.
Neden yiyin çayımı falan için ondan sonra?
Bak bekliyormuş ya, başka yere gidiyor.
Basının işi çok.
Sıkıntı.